Herkese merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, anın enerjisinde e, Ocak ayının e, ikinci haftası diyebiliriz. E, pazartesi itibariyle hangi enerjiler bir hafta boyunca sizin için etken olacak? Onunla ilgili bir e, okuma yapmak istiyorum. Bir yandan da e, Ocak ayı burç açılımlarının eril ve dişil olarak ayrı ayrı e, hepsinin okumasını yaptım. YouTube kanalında yüklü. Eğer e, burçlar üzerinden de Ocak ayının hangi enerjilerle eril ve dişiller için geçeceğini merak ediyorsanız e, profildeki YouTube kanalından e, Ocak ayı burçlarla ilgili enerji okumasını, açılımını da dinleyebilirsiniz. Peki bu hafta sizi ne bekliyor gündem olarak? Ee, bir cimrilik enerjisi çalıştırma ihtimaliniz yüksekmiş bu hafta. Ee, elinizde var olanı paylaşmak, duygu olabilir, zaman olabilir, fikir olabilir, yardım olabilir ya da maddi kaynaklar olabilir. Bunları paylaşmakla ilgili bir takım paylaşmak zorunda kalmak fakat bunu yapmayı istememekle karşı karşıya kalabilirmişsiniz. Aynı zamanda bu hafta şöyle bir durum da olabilirmiş. Bir bakın bakalım bu hafta yaşayacağınız olaylara. Yardımı talep eden siz misiniz? Talep ettiğiniz yardımı görüyor musunuz? Ya da e, ilişki alanınızda sevgi talebiniz var ve bu sevgiyi göremiyor musunuz? E, bir konuda maddesel olarak para olabilir, destek olabilir, fiziksel bir yardım olabilir, bir işi yetiştirmek konusunda birlikte çalıştığınız insanların işbirliği olabilir. Böyle konularda e, bir talebinizin olup bu talebinizin karşılanmama ihtimalinin olduğu bir haftayla karşı karşıya kalabilir misiniz? Aynı zamanda bu talep sizden edilip fakat siz bu talebi yerine getirmek istemeyebilirmişsiniz. Çünkü e, sizden beklenilenin artık tahammül sınırlarınızı aştığı, kendinizde var olan e, duygusal varlığınızın, zihinsel varlığınızın, vaktinizin başkaları tarafından e, devamlı isteniyor ve talep ediliyor olmasından dolayı azalıyorum, e, eksiliyorum, e, kendime yetmiyor gibi bir enerji çalıştırıyor, çalıştırma ihtimaliniz varmış. E, bir yandan da e, sizin yetemediğiniz, gücünüzün yetmediği, e, Vaktinizin yetmediği, duygusal olarak yetersiz hissettiğiniz sevgi, aşk, ilgi, anlayış, hoşgörü gibi bazı duygularınızın sizde az olduğunu ve ilişki alanında yeterince bunun beslenmediği ile ilgili bir hafta olabilirmiş Ocak ayı. Dolayısıyla bu konuda vermek ya da almakla ilgili hangi konuda, hangi taraftaysanız, veren misiniz, alan mısınız, isteyen misiniz, talep eden misiniz, yoksa talep edilen misiniz? Kendinize göre alın bu durumu. Burada bir iradeye yerleşip biraz mesafeli durmak, bir miktar kendi içinize kapanıp kendinizi koruma altına alma ihtiyacınız olabilirmiş. Peki duygusal anlamda, ilişki alanında, biz alanında e, varsa partneriniz, yoksa da e, ihtimal e, dahilinde bu hafta sizi neler bekliyormuş? Bir de ona bakalım. Genel enerjiler bir alma verme dengesi açısından e, talebinizin karşılanmadığı ya da talep edilen şeyleri karşılamaya gücünüzün kalmadığı, sabrınızın kalmadığıymış. Peki biz alanında enerjiler nasılmış? Bir de ona bakalım. Ee, biz alanında biraz kalbiniz kırık. Ee, eril ya da dişil olarak almayalım burayı. Bir erkek ya da kadın olarak değil, bir enerji olarak alalım. Ee, aslında bulunduğu alanda istikrarlı, keskin zekasıyla e, ileri görüşlü kararlar verebilen, e, alanında e, enerjiyi e, zihinle çalıştıran e, bir ilişki e, partneriniz olabilir. Ya ayrıldığınız, birlikte olduğunuz e, ya da böyle bir e, enerjiyle bu hafta muhatap olabilirsiniz biz alanında. Diyor ki buradaki kart, e, bu keskin dilli ve zeka ile hareket eden, dediğim dediğim şekilde olacak otoritesinde olan bu otoritenin kalbinizi kırdığı, sizde bir acı, hüzün e, yarattığı, yaratacağı bir hafta olacakmış. E, kalp enerjileri de biraz böyle bir sıkıntılı. Yani belki buradaki bu kırıklık, buradaki bu e, ya ağzından çıkanı kulağı duymamak değil de söylenilen şeyin çok can acıtacağını biliyor olmasına rağmen söylemekten imtina etmeyen, Kırılacağınızı bile bile ama bunun e, zihin e, enerjisi doğru söz olduğunu iddiasıyla söyleyerek sizi kıran, e, kırma ihtimali olan bir durum söz konusu partner ilişkilerinde. Bu konuyla ilgili de yeni bir girişimde bulunmak, bu durumu değiştirmek ya da ilişki alanında bir takım bu kırgınlıklardan doğan e, bir harekete geçme, yeni bir girişim yapma, durumu değerlendirme gibi bir enerji de aktif olacakmış. Bir de finans alanına bakalım. Finans alanında e, kariyer, finans, para durumunuzda bu hafta enerjiler nasıl akacakmış? Hop. Peki. Öyle gelmek istediysem bakalım finans alanında neler bekliyor size. Ee, parayla ilgili bir takım hayaller kurduğunuz, e, kazanmak üzere ya da kariyerle ilgili yatırım yaptığınız, maddi, manevi, duygusal birikim, emekle, çabayla yatırım yaptığınız ve bununla ilgili de hayaller kurduğunuz e, bir olay üzerine bir hayal kırıklığı yaşamak, e, korku ve tedirginlik içinde kalmak, bu hayal kırıklığının umduğunuz gibi ilerlemeyen bir durum karşısında e, bir hayal kırıklığı yaşayıp bununla ilgili bir korku, tedirginlik enerjisi çalıştırma ihtimaliniz varmış. Aynı zamanda e, finans alanında, kariyer alanında, parayla ilgili ilişkinizde bir konuda karar vermeniz gerekecekmiş. Bu kararı etkileyen en büyük şey e, böyle e, eylem yapıyormuş gibi gözüken, kendini bir durumda savunuyor, savunuyormuş gibi gözüken, inancını, varlığını, düşüncesini savunmak zorundaymış gibi gözüken, gözüktüğünüz ya da hissettiğiniz bir durumla ilgili enerjinin artık son bulduğu, kendinizi açıklamak, savunmak, anlatmak, ifade etmek zorunda kalmamak için ve yaşadığınız hayal kırıklığının etkisiyle bir seçim yaparak, belki size vaat edilen kariyer terfi verilmedi, belki e, yaptığınız yatırım beklediğiniz sonucu getirmedi. Nasıl bir hayal kırıklığı yaşanıyorsa bununla ilgili yeni bir seçime gidilecekmiş. Dolayısıyla e, bu seçim sistem tarafından desteklendiği gibi bu seçimi yapmalısın. Bu yaşadığın süreç seni zaten bu seçimi yapmaya zorlamak için sistem tarafından yaşatılıyor. Buradaki hediyeyi fark et diyor bu kartlar. Peki ben aldım, kabul ettim. Ee, Ocak ayının ikinci haftasının hepinize şifa ile gelmesini diliyorum. Hoşça kalın.